Herkese merhabalar. Bugün Ankara Samsun seferimizin ikinci aşamasına geçiyoruz. Videomuzun bu bölümünde motorlarımızı çalıştıracağız. Taksi yaparak pist başına gideceğiz. Daha sonra take-off'umuzu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu uçağa nasıl enerji verdiğimle ilgili ve Flight Management Computer ayarlamaları nasıl yaptığımla ilgili bilgiye ulaşmak istiyorsanız bir önceki videoyu, yani part 1'i izleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden son ayarlamalarımızı da yapalım. Hatırlarsanız meydanın lokal QNH basınç değerini ETIS'ten ya da Ground Control'den alacağımızı ve barometremize gireceğimizi söylemiştim. Bugün Ankara Meydanı için lokal basınç değeri arkadaşlar 2992 inç cinsinden. Hemen şurada EFIS panelinde görmüş olduğunuz barometreme 2992'yi giriyorum arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci EFIS paneline de bu input'u yapıyorum. İki ekranımın gitmesi durumunda kullanacağım standby şuradaki display'ime de yine şu knob'u kullanarak 2992 basınç değerini giriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi yapmamız gereken şey artık uçuşumuz için motor çalıştırmak ve seferimizi icra edebilmek için Ground Control'dan arkadaşlar clearance almak. Şu anda Ground Control frekansına bağlıyız. 121.900. Şurada görmüş olduğunuz pedestal panelinde Communication alanına 121.900'ü girdim. Şu anda standby'a attı. Şu butona bastığımızda Activate'e frekansımızı aktif hale getirecek. Ben bu frekansı aktif hale getirmeyeyim çünkü frekans biraz yoğun olabilir. Clearance ile ilgili gerekli görüşmeleri size özet olarak aktarmaya çalışayım arkadaşlar. Şu anda 121.900'e bağlı olduğumuzu varsayalım. Evet, clearance için Ground Control ile görüştük. Turkish 0655 cleared IFR to Samsun Çarşamba as filed, maintain flight level 250, squawk 4701 dedi arkadaşlar. Bu ne demek? Samsun Çarşamba için IFR uçuşuna clearance aldık. Squawk kodu olarak 4701 verdi. Hemen transponderımıza 4701'i giriyoruz. Bu kodla Air Traffic Controller, yani hava trafik kontrolörü bizi yukarıdayken identify edecek arkadaşlar. Tanımlayacak. Yerde olduğumuz süre boyunca bunu standby'da tutacağız. Daha sonrasında take-off esnasında bu aktif hale gelecek arkadaşlar transponderımız. Evet, clearance'ımızı da aldık. Hemen şurada görmüş olduğunuz Flight Director'larımı on konumuna getiriyorum. Bu da Flight Management Computer'a girdiğim bilgi doğrultusunda uçağımı yönlendirecek fonksiyonu görüyor arkadaşlar. Auto throttle'ımı da arm konumuna getiriyorum. Bu da otopilotta yaptığım seçimler doğrultusunda gerekli gaz oranını kendi kendine ayarlayacak. Gaz kolumu ileri veya geri itip çekecek fonksiyonu görüyor arkadaşlar. Bunu da arm konumuna getiriyoruz. Evet, yavaş yavaş hareketimize başlayacağız. Hatırlarsanız anti-collision light'ımızı on konumuna getirecektik hareket etmeden önce. Bu arada havada kararıyor. Şöyle light'larımızı da yakalım. Taxi light'ımızı da yaktık. Logo light'ımızı da yakalım. Position pistte olduğumuz süre boyunca stop and steady'de duracak. Şöyle üste doğru alalım. Evet. Hareket için artık hazırız arkadaşlar. Şimdi Öncelikle park brake, yani uçağımın el freni gibi düşünebilirsiniz. Park brake mekanizmamı serbest bırakıyorum ve pushback aracı talebinde bulunuyorum.
Push cart on the way.
Evet, pushback aracı talebinde bulunduk. Uçağımız arkadaşlar aslında reverse thrust diye bir fonksiyon var. Şu engine cowling görmüş olduğunuz motor kabuğu geri doğru çekiliyor ve buradan yanlara doğru hava verilerek aslında bir reverse thrust sağlanabiliyor. Ama FCOM arkadaşlar bunu kesinlikle uçağa geri geri gitmede kullanmamamızı tavsiye ediyor. Meydanın kendi imkanlarıyla sunmuş olduğu pushback aracını talep ediyoruz. Ön dikmemize bağlanarak bizi geri doğru itiyor arkadaşlar. Şunu da belirteyim, uçağımıza yerde manevra yaptıran iki tane sistem var. Bunların ilki pedallarla kontrol ettiğimiz şu rudder arkadaşlar. 7 dereceye kadar steering sağlıyor. Ama ortalama 70-80 knot'tan sonra efektif hale geldiği için bunu kullanamıyoruz. Birinci ve ikinci pilotun sağında ve solunda bulunan tiller denilen tekerleği arkadaşlar yerde manevra yapabilmek adına kullanıyoruz. Onu da size tekrar kokpite döndüğümüzde göstereceğim. Evet, pushback aracımız geldi. Ön dikmeye bağlanacak ve biz geri doğru itecektir arkadaşlar.
Here we go.
Geri doğru gidiyoruz. Burada şu beyaz görmüş olduğunuz probe and steady, o kalkıştan sonra sadece steady'yi aldığımızda şu yeşil ve kırmızı ışık sadece kalacak arkadaşlar. Biraz daha itebilirse
You paid the fuel bill, right?
evet. Vardiya değişimine denk geldik herhalde arkadaşlar. Bu bizi yarı yolda bıraktı.
Okay, I'll send the push cart.
<laughs> Lütfen biraz daha it. Buradan dönemeyiz tabii ki. Ground control. Evet. Yarı yolda bizi bıraktı sağ olsun. Bu arada apronda arkadaşlar gerçekten oldukça zor bir koşul var.
Here we go.
Onu size söyleyeyim. Zor koşullar var oldukça. O yüzden buradan Ground Operation'da çalışan tüm personele de kolaylıklar dileyelim. Oldukça sıkıntılı. Gerçekten yoğun bir ortam var. Evet. Biraz daha itebilirsen teşekkür ediyoruz. Uçağımızın içine döndük. Evet. Şimdi taksi yapmaya başlayacağım ve daha sonrasında öncelikle motorumu çalıştıracağım. Daha sonra taksiye başlayacağım. Hangi yoldan taksi yapacağımı öğrenebilmek adına yine Ground Control ile iletişim kuruyorum arkadaşlar. Turkish 0655 runway 3 right taxi via Echo 1 Echo hold short on runway 3 right dedi. Ne demek arkadaşlar? 3 sağ pistinden 03 sağ pistinden kalkışımızı gerçekleştireceğiz.
Echo 1 Echo apronunu kullanarak, Echo apronunu kullanarak pistte çıkmadan önce hold short yapacağız. Yani bekleyeceğiz. Daha sonra kule frekansına bağlanarak piste çıkmak için clearance isteyeceğiz arkadaşlar. Eğer cross to runway demiş olsaydı kuleden clearance almadan sağımıza solumuza bakarak piste çıkabilir durumda olacak. Evet, Echo 1 taksi yoluna da yoluyla da 03 sağ pistine gideceğiz. Şimdi artık motorlarımızı çalıştırma aşamasına geçebiliriz. Hatırlarsanız arkadaşlar, bu yakıt pompalarımızı aktif hale getiriyorduk ve APU'nun sağlamış olduğu tüm pnömatik havayı engine blade'i döndürmeye gönderebilmek adına packlerimizi kapatmamız gerekiyordu. Packlerimizi ve circulation fanlarımızı şu şekilde off konumuna getiriyoruz. Bu sayede APU'nun sağlamış olduğu tüm pnömatik hava motorumuza artık gidebilir durumda. Hemen şu yukarıda görmüş olduğunuz engine start switch'inin sağ motor için, 2 numaralı motor için ground konumunu alıyorum. Şurada arkadaşlar N2 döngümün başladığını gözlemliyorum. N2 shaft'ım dönmeye başladı. %25'e geldiğinde bu ben şurada görmüş olduğunuz start lever'ları arkadaşlar cut-off'tan idle'a döndüreceğim ve artık N1 shaft'ımda dönmeye başlayacak. 23, 24, evet atabiliriz. Şöyle şu şekilde idle'a getiriyoruz. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi N1 shaft'ımda dönmeye başladı. EGT yükseldi. Sağ motorum yavaş yavaş operatif hale geliyor arkadaşlar. Evet, vakit kaybetmeden ikinci motorumuzu da aynı şekilde yapalım. Bir numaralı motor için Engine Start Switch'imi ground'a getirdim. N2 döngüm yine aynı şekilde şurada görmüş olduğunuz gibi başladı. %25'e geldiğinde evet, bunu da idle'a getirdik. Görmüş olduğunuz gibi artık hem birinci hem ikinci motorumuz çalıştı arkadaşlar. Bunların bir warm-up periyodu var. High bypass motorların warm-up periyodunu biraz beklememiz gerekiyor. Isınmalarını beklememiz gerekiyor açıkçası arkadaşlar. O yüzden bir süre daha bekleyeceğiz. Birinci ve ikinci motorum artık faal hale geldi. Artık motorlarımdan pnömatik hava ve elektrik anlamında beslenmeye başlayabilirim. Bir süre daha bekliyorum stabil hale gelmesini. Evet, geldi diyebiliriz. Şurada görmüş olduğunuz 1 ve 2 numaralı jeneratörleri artık aktif hale getiriyoruz. Auxiliary Power Unit'e ihtiyacımız kalmadı. APU'yu kapatıyoruz. Bleed air'ini kapatıyoruz arkadaşlar. Pack'lerimizi artık açabiliriz. Çünkü artık motordan beslenmeye başladık.
Recirculation fanlarımızı da yine aynı şekilde auto konumuna getiriyoruz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz engine start switch'i continuous'a getiriyoruz. Bunun sebebi de take-off esnasında herhangi bir şekilde sürekli ateşleme yapsın ve herhangi bir şekilde takat kaybı olmasın diye continuous'ta tutuyoruz arkadaşlar. Auto brake'imizi şurada görmüş olduğunuz auto brake sistemini hemen RTO'ya getiriyoruz. Bu da rejected take-off yapmamız durumunda fren sistemini otomatik olarak devreye sokacaktır arkadaşlar. Flapslarımızı hatırlarsanız 5 flap kalkışı yapacaktık. Şu anda up konumunda bulunuyor. 3 kademe extend ediyorum. Şuradan gözlemleyebiliriz. 5'e gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada size tiller'ı gösterecektim. Hemen şöyle paylaşayım. Şurada görmüş olduğunuz tekerlek arkadaşlar tiller, yerde manevra yapmayı sağlayan araç diyelim bu arkadaşlar. Evet. Taksi için her şey hazır. Echo One Echo apronunu kullanacağız. Eğer havaalanına hiçbir şekilde ilk defa gidiyorsak, hiçbir şekilde aşina değilsek follow me aracı talep ediyoruz arkadaşlar. Bu bize pist başına kadar eşlik ediyor. Şu anda Echo One Echo apronunu ben aşağı yukarı bu tarafları bildiğim için böyle bir şeye ihtiyaç yok arkadaşlar. Ne yapıyorum? Harekete geçeceğim artık. Park brake'imi tekrar bırakıyorum. Serbest bırakıyorum arkadaşlar. %25-30 N1 gibi bir N1 sağlıyorum. Evet. Şurada görmüş olduğunuz alandan ground speed'imi gözlemleyebilirsiniz. Taksi arkadaşlar maksimum 20 knot'lık bir hızla yapılır. Ama böyle düz bir taksi yolu varsa sürekli böyle uzayan İstanbul Yeni Havalimanı'nda olduğu gibi orada 30 knot'a kadar arkadaşlar izin verilebilir. 30 knot'a kadar taksi yapılabilir. Şöyle hızlıca açıklayayım size. İlk sağ değil ikinci sağdan arkadaşlar dönerek Echo apronuyla 03 sağ pistine bağlanacağız. Evet. Taksi çizgisini takip etmiyorum. Çünkü burada bu tiller çok güzel simüle edilmemiş açıkçası. Ben de böyle çok nizami değil ama yine de hani görsel açısından da bu şekilde devam edeceğim. Evet. Biraz fazla hızlandık. Düşürelim. Şöyle hemen döndük. Evet. Echo One sağda görmüş olduğunuz tabelada yazıyor zaten arkadaşlar. Hold short yapacağım noktaya geldim. Burada arkadaşlar biraz bekliyorum. 03 sağ pistine çıkacağım. Ancak piste çıkmadan önce hold short uyarısı almıştım hatırlarsanız. 118.100 tower frekansa bağlandım. Kuleden take off yapabilmek için clearance istedim arkadaşlar. Bu arada hemen şurada birkaç tane de before take off checklist'imizde yapılacak işler var. Fuel flow'umuzu şurada yakıt akışını resetledik. Önceden kalan akışı bu sıfırladı. Şuradan transponder'ımızı da hemen aktif hale getirdik arkadaşlar. Son olarak bakıyorum unuttuğumuz bir şey var mı diye. Strobe'larımızı şurada zaten steady ve Strobe'a almıştık. Sıkıntımız yok. Evet. 118.100'e bağlandık. Kuleden clearance istedik. Turkish 0655 fly heading 030 runway 3 right, you are clear to take off dedi. Heading'imizi verdi arkadaşlar. Bu yani uçağımızın burnunun bakacağı manyetik yönü verdi. Hem cursor'larıma hem de heading selection'ıma 0.30'u girdim arkadaşlar. Bu pistimizin, bu pist başının baktığı manyetik yönü gösteriyor arkadaşlar. Evet, her şey hazır artık. Yavaş yavaş piste çıkalım. Park brake'imi kaldırdım. Tam şöyle orta çizgiyle center line'la line up olmaya çalışacağım. Tabii ki pilot olmadığım için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Şöyle dönüyoruz. Bu şekilde biraz daha dönelim. Evet. Burada biraz duralım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi take off esnasında her şey oldukça hızlı gelişecektir ve açıkçası açıklamaya vaktim olmayacak. Dolayısıyla burada take off profilimiz üzerinden son bir kez geçelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle Noise Abatement Departure Prosedür 1'e uygun hareket edecektik. Gürültü önleme prosedürüne uygun hareket edecektik. İki motorum da operatif olduğu durumda bunu kullanacağım. Eğer kalkışım esnasında motorlarından birini kaybedersem artık arkadaşlar gürültü önleme gibi bir prosedüre uymama gerek kalmayacak. Yani iki motorum operatifken bu prosedürü takip edeceğim. Hemen take off profilini sizinle paylaşayım. Arkadaşlar, motorlarımızın warm-up periyodu var dedik. Performans farklılığı nedeniyle biri diğerinden daha erken ısınmış olabilir. Biri geç kalmış olabilir motorlarımızın. Böyle bir durum oluşursa uçağım geç kalan motor tarafına doğru dönmeye çalışır. Bunu önlemek adına arkadaşlar ne yapacağım? %40 N1 vereceğim ilk başta. Sonrasında motorlarımın ikisinin de stabil hale geldiğini gözlemleyeceğim. Daha sonrasında take off thrust'ımı vereceğim arkadaşlar. Take off thrust verdikten sonra yani daha doğrusu TOGA butonuna basacağım. Take off go around butonuna basacağım. Ve artık koşmaya başlayacağız arkadaşlar. 80 knot'a kadar yerde rahat manevra yapabilmek adına lövyemizi öne doğru hafifçe itiyoruz. Baskı uyguluyoruz arkadaşlar. Rudder efektivitesini arttırabilmek adına 80 knot'tan sonra lövyemi serbest bırakacağım. Daha sonrasında V1 V-rotate call-out'larını dinleyeceğim. V-rotate geldiğinde arkadaşlar rotasyonumuzu yapacağız. Yani tekerlerimizi yerden keseceğiz. Kuyruk sürtmemeye de dikkat edeceğiz. İlk etapta 7-9 derecelik bir tırmanış açısıyla tırmanacağız. Daha sonrasında 15 dereceye kadar bunu çıkaracağız arkadaşlar. Positive rate of climb, yani tırmanmaya başladığımızda gear up yapacağız. İniş takımımızı toplayacağız. 400 feet geldiğinde arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz LNAV butonuna basacağım. Bu bizim uçağımızın aslında sağ veya sola dönme seçimini yaptığımız bir otopilot modu arkadaşlar. 400 feet geldiğinde bunu yapacağız. 800 feet geldiğinde hatırlarsanız uçağımız thrust reduction yapacaktı. Şu thrust mode annunciator'dan gözlemleyeceğim. Take off'tan climb'a düşecek arkadaşlar. Thrust reduction gerçekleşecek. Daha sonrasında tırmanmaya devam edeceğim. 3000 feet geldiğinde de Flaps up maneuvering speed'imi MCP panelime girerek flap toplama schedule'ına göre flaplarımı toplayacağım arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Burada görmüş olduğunuz, yani size söylemiş olduğum tüm irtifa değerleri AGL yani Above Ground Level'dır. Dolayısıyla gözüm şurada hemen aşağı tarafta gördüğünüz radar altimetrede olacak. Bu radar altimetre atmosferik koşullardan etkilenmiyor arkadaşlar ve aslında benim tam AGL cinsinden, yani Above Ground Level cinsinden irtifamı veriyor. Dolayısıyla gözüm sürekli olarak onda olacaktır. Evet, herkese şimdiden iyi uçuşlar diliyorum. Yavaş yavaş uçuşumuza geçelim. Evet, park brake'imizi serbest bıraktık. %40 N1'ı uyguladım. Bir süre bekliyorum stabil hale gelmelerini. Stabilize hale geldi. Evet, take off thrust'ımı set ediyorum artık. Hafifçe öne doğru itiyorum lövyeyi.
80 knots.
80 knot geldi. Serbest bıraktım. V1'a kadar rejected takeoff yapma şansım var.
V1 rotate.
Evet, rotate'imiz geldi. Rotasyonumuzu yaptık arkadaşlar.
Positive rate.
Positive rate, gear up geldi. İniş takımlarımızı topluyoruz. Gözüm radar altimetrede 400 feet geldiğinde arkadaşlar LNAV'imi aktif hale getireceğim. Evet, 400 geldi.
400.
LNAV'imi aktif hale getirdim arkadaşlar. Tırmanmaya devam ediyorum. Şöyle yapalım. Şimdi artık 800 feet'i gözlemleyeceğim. 800 feet'te, evet, 800 feet geldi. Gördüğünüz gibi Thrust Mode Initiator'da Thrust Mode'un Climb to'ya düştü.
1,000 to go.
Evet, 4900 feet'te geldi. Hemen 10 feet'te şunu ayarlayalım.
1,000, 1,000.
Book noktasında hatırlayacak olursanız şurada önümde görmüş olduğunuz book noktasında arkadaşlar 4900 feet'in üstünde olmamız gerekiyordu. Şu anda irtifamız şurada görmüş olduğunuz değer yaklaşık 4900'e yaklaştık. Herhangi bir problemimiz bu açıdan yok arkadaşlar. Tırmanmaya devam ediyoruz. Bu arada kalkışımızı yaptığımız için artık autobrake'i off konumuna getirebiliriz. Position Strobe and Steady'yi de Steady'ye çekiyorum. Radar altimetrede gözüm şurada. 3000 feet'i bekliyorum. Yaklaşık 2800 civarında bu işlemi gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Evet.
Bu arada şu maviyle görmüş olduğunuz gök arkadaşlar. Şu kahverengi olan da yer. Evet. Yavaş yavaş artık Flaps up maneuvering speed'imi MCP panelime set ettim. Görmüş olduğunuz gibi uçak burnunu aşağı doğru verdi arkadaşlar. Şimdi flaplarımı toplayacağım. Bu schedule'a nasıl ulaşıyorum? Hemen şurada görmüş olduğunuz yeşil uçağımın eğilimini gösteriyor. Hızının eğilimini gösteriyor. 1'e geldim. Evet. Bir kademe flap'ımı topladım. Tam görünüyor mu açıkçası emin değilim ama bir kademe daha topluyorum. Şu yeşille up yazan yere geldiğimde tüm flaplarımı toplamış olmam gerekiyor arkadaşlar. Evet. Uçağımın hızının eğilimini gösteriyor dedim şu yeşil ok. Evet. Bir kademe daha topluyorum. Tüm flaplarımı toplama işlemini gerçekleştirdim arkadaşlar. Tırmanmaya devam ediyorum. Evet. İniş takımı flapları toplamak tabii ki sürtünmeyi azaltıyor. Uçağımın hızlanmasını kolaylaştırıyor arkadaşlar. Evet, VUK noktasına geldiğimizde çok az kaldı. Şu LNAV'i aktif hale getirdiğim için otomatik olarak şu planım doğrultusunda arkadaşlar izleyeceğim rota şurada görmüş olduğunuz mor. Uçağım sağ tarafa doğru dönüp İLHA SID'sini kullanmaya başlayacak arkadaşlar. Evet, VUK noktasına ulaştık. Uçağımız artık dönmeye hazır ve dönüyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu şurada görmüş olduğunuz Heading Selection'dan da yapabilirdik manuel olarak arkadaşlar ama LNAV'i seçtiğimiz için bu kendi kendine bunu gerçekleştiriyor. Açıkçası şunu söyleyeyim. Pilotun ne kadar otomasyon kullanacağı kendisine kalmış bir durum. Çok fazla otomasyon kullanırsa da arkadaşlar bu sefer yani nasıl uçulduğunu unutur. Dolayısıyla evet, otopilot safe olsa da, daha safe olsa da biraz da açıkçası pilotun kendi yapması gerekiyor arkadaşlar bazı işlemleri.
Thousand to go.
Evet, 10.000 feet geldi. Hatırlarsanız 10.000 feet'ten sonra transition altitude'umuz olduğu için standart basınç değerini girecektik. Şöyle hemen 25.000 feet flight level'ımıza şunu ayarlayalım. Evet, 10.000 feet geldiğinde transition altitude arkadaşlar bir önceki videomda bahsetmiştim. Bütün uçaklar ortak basınç değerini kullanıyordu. Şurada evet görmüş olduğunuz gibi standart geldi. EFIS panelimden standarda ikisine de şurada görmüş olduğunuz iki panele de set ettim. Tırmanmamı sürdürüyorum. 10.000 feet'e geldim. Bu arada size isterseniz şu PFD ekranını birazcık anlatayım. Şu mavi olan gök demiştik arkadaşlar. Kahverengi olan da yeryüzü. Şurada görmüş olduğunuz çizgi suni ufuk çizgisi. Şu nokta benim uçağımın burnunun işaret ettiği nokta. Yani şu anda yaklaşık 10 derecelik bir hücum açısıyla yükseliyoruz. Şu morla görmüş olduğunuz yerler targetlarım, target speed'im ve target irtifam arkadaşlar. Sol taraf hızı gösterir. Sağ taraftan irtifamızı gösteriyor. Şu anda 2550 varyo ile 2550 varyo ile tırmanıyoruz ve irtifamız gördüğünüz gibi artıyor. Çok dik varyolarla tırmanırsak arkadaşlar TCAS uyarısı alırız. TCAS'ta uçakların havada çarpışmasını önleyen bir sistem arkadaşlar. Çok dik varyolarla tırmanmamaya dikkat ediyoruz. Evet.
Bu aşamada benim açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu daha da fazla uzatmayalım. Cruise irtifamıza ulaştığımızda ve yaklaşma videosu çekmeye başladığımda arkadaşlar diğer detayları da sizinle paylaşacağım. Videomu izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.